Herkese selam. Eminece Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kesme şeker, küp şeker modelini yapacağım arkadaşlar. Ben küçük bir model olarak öreceğim. İlmeğimizi atarak başlayalım arkadaşlar. Bakın bu şekilde üstten şişimi aldım. Aşağı doğru alıp ve bu şekilde klasik ilmek atmaya başladım. Şişimizde iki tane ilmeğimiz oldu. Şimdi üçüncüsünü attım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ilmek küp şekerlerimiz için attım. 2 tane de bir sağda bir solda, yani bir başlangıç ve bir tane de bitiş yerimiz için atacağım. 17, 18. Toplamda 18 tane ilmek attım arkadaşlar. 18 ilmeğimi attıktan sonra ipimin, örgümün açılmaması için bir tane düğüm attım. Bir tane daha atalım. Daha sağlam olması için arkadaşlar. Şimdi burada ilk ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. Birkaç sıra lastik öreceğim arkadaşlar. Daha düzgün ve güzel bir şekilde görünmesi için bir ters, bir düz lastik örgü örüyoruz arkadaşlar. Toplamda 18 tane ilmek attım. 16 tane ilmeği modelimiz için attım. 2 tane ilmek fazladan attım arkadaşlar. Modelimizi bölmemesi için, yani kesmemesi için, tam olarak sayılarının model üzerinde belli olması için birer tane başlangıç ve bitiş yeri için Birer tane fazla attım. Yani iki tane ilmeğimizi fazladan atmış olduk. Normalde bu modeli başladığınızda dörder dörder sayarak sayı olarak başlayın. Sonrasında ise iki tane başlangıç ve bitiş için fazladan ilmek atın arkadaşlar. Bu ipimi de kendime doğru atıp son ilmeğimi örmeden bıraktım arkadaşlar. Bunu da yan kısımların güzel ve düzgün durması için yapıyoruz. Şimdi ben burada bakın yine başlangıçta göstereyim. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. Ben birkaç sıra lastik örgü yaptıktan sonra modelimizi başlayacağımız zaman tekrardan göstereyim. Modelimin güzel görünmesi için ben toplamda 1, 2, 3, 4, 5 sıra lastik örgü ördüm arkadaşlar. Şimdi burada ilk baştaki ilmeğimizi düz olarak ördüm. Sonrasında yine 4 tane ilmeğimizi düz olarak örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın 2 tane ördüm. 3 ve 4. İlmeğimi kendime doğru attım. 4 tane haroşa öreceğiz arkadaşlar. Yani ters örgü öreceğiz. Bir tanesini ördüm. İkinciyi ördüm. 3 4. Ön yüzüne attım ipimi. 4 tane düz olarak öreceğim. 2 3 4. Kendime doğru attım. 4 tane ters olarak haroşa öreceğim. 2 3 ve dördüncüyü ördüm. Şimdi burada sonuncuyu nasıl yapıyoruz? İpimiz ön yüzümüzde kaldıysa kendimize doğru atıp sonuncu ilmeğimizi alacağız arkadaşlar. Örmeden sonuncu ilmeğimi aldım. Şimdi burada ilk sıra modelimizi kurduk. Bakın şimdi yine ilk başlarken her zaman ilk ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bakalım şimdi ilk gelen neymiş? Düz olarak kurduğumuz modelmiş. Örgümüzün bakın bu kısımdan 4 tane şimdi düz olarak öreceğiz. 1 2 3 4. İpimi kendime doğru attım. Şimdi 4 tane ters olarak öreceğim arkadaşlar. Üçüncüyü ördüm ve dördüncüyü ördüm. Ön yüzüne attım. 1 2 3 4. Kendime doğru attım. Ters olarak örüyoruz. 1 2 3 4. Sonuncu ilmeğimi örmeden aldım. Örgümüzü çevirdik. Şimdi ben burada 2 sıra ördük. 2 sıra ördükten sonra 3. sıramıza geçiş yaptım. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine 4 tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Ben burada 4 sıra tamamlayıp 2 sıramızı ördük. Üçüncüyü örüyoruz. 4 sıra tamamladıktan sonra tekrar göstereceğim arkadaşlar. Şimdi 2 sıra ördüm. 3. sırayı örüyorum arkadaşlar. Düzün üstüne düz, tersin üstüne ters. 4 tane 4 tane ilmeğimizi, bakın 4 ilmeğimizi düz ördük. 4 tanesini ters, 4 tanesini düz, tekrardan 4 tanesini ters. Yani düzün üstüne düz, tersin üstüne ters örerek toplamda 4 sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın şu haraşaları sayalım. 1, 2, 3, 4. Yine aynı şekilde düz olan örneğimizde 4 sıra olarak ördük. Haraşamızı da 4 sıra olarak örmüş olduk. Nasıl yapıyoruz? Hep bize bakan yönde haroşa ise haroşa olarak 4 ilmek örüyoruz. Düzse düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Şimdi 4 sıra ördükten sonra bakın ilk ilmeğimi düz olarak aldım. Şimdi düzün üstüne ters olarak öreceğiz. İlmeğimi kendime doğru attım. 1 2 3 4. Ön yüze attım. Tersin üstüne düz olarak örüyoruz şimdi. 1 2 3 4. Kendime doğru attım. Düzün üstüne ters örüyoruz. 1 2 3 4. Ön yüze attım. 1 2 3 4. Şimdi ipimiz ön yüzde kaldı. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? İpimizi ön yüzden kendimize doğru alıp sonuncu ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bakın kenar kısımlarımız çok düzgün bir şekilde oluyor arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Şimdi ben size ikinci sırayı da başlayayım. Şimdi ne yaptık? Düzün üzerine ters, tersin üzerine düz örmeye başladık. İlk başlangıcı yine göstereyim. Düz olarak başladım. Kendime doğru attım ipi. 4 tane ters olarak öreceğim. Sonrasında 4 düz, 4 ters aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. 4 tane ters ördükten sonra şimdi ön yüzüne atıp 4 tane düz öreceğim. Ben toplamda 4 sırayı yine tamamlayacağım. Birinci sırayı ördüm. 3 sıra daha örüp sonrasında yine göstereceğim arkadaşlar. Toplamda bakın ikinci kesme şekerimizi yaptık arkadaşlar. Yani ikinci kez model kurduk ve bitirdik. Şimdi üçüncüsünde ise tersin üzerine düz, düzün üzerine ters olarak modelimizi kurup devam ediyoruz. Ben şöyle daha belirgin bir şekilde görünmesi için sizlere biraz daha geniş bir şekilde ördüm arkadaşlar. Bakın çok kolay, güzel bir şekilde örgülerinize, özellikle yelek örgülerinde, hırka örgülerinde, battaniye örerken ilk başta haroşa olarak model kuracaksınız. 8-10 sıra haroşa gideceksiniz. Sonra yanlarda yine kaç sıra ayarlayacaksanız o şekilde ve en üstte de yine ilk başta kaç sıra haroşa ördüyseniz o şekilde örerek battaniyenizi tamamlayabilirsiniz. Kesme şeker, küp şeker olarak geçen modelimiz bu kadar kolay ve basit bir şekilde örülüyor. Özellikle bebek ve çocuk örgülerinde çok güzel bir model oluyor arkadaşlar. Örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Kanalımda beni izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan başka bir videoda, başka bir örgüde görüşmek üzere. Hoşça kalın.